Ben Artena, e, Kadir diyebilirsiniz. E, burada Hüseyin'le irtibata geçmiştik. Galiba siz e, bu alanda okuyorsunuz. Aynı zamanda e, grafiklere merak sarmanız, işte özellikle teknik analize, bu durum beni mutlu etmişti.
Yani okumuyoruz hocam ama yani bölümlerimiz çok alakalıdır. Her bölümden insanlar var.
Hı hı.
Ama meraklı arkadaşlarımız hep beraber meraklıyız yani bu olaylara.
Ya e, galiba şey bir üniversitedeki kulüplerden birisiniz.
Evet, Sermaye Piyasaları ve Yatırım Topluluğu Selçuk Üniversitesi'nde.
Gayet güzel. Ben de bu alanda özellikle genellikle teknik analizle uğraşıyoruz. Aramızda payla uğraşan arkadaşlar çok az demişti.
Evet.
Ben de başlangıç mahiyetinde temel olarak nedir ne değildir, Ee, bunun üzerine sizlerle konuşmak için böyle bir yayın yapıldı. Ee, kulübünüze teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Ee, genel olarak ben e, planlamamdan bahsedeyim. Bunun dışında değişmeler e, olursa ilerleyiş bakımından bunu tartışalım. Ee, bir tane doküman hazırladım sizlere. Ee, P A hakkında genel başlangıç mahiyetinde bilinmesi gerekenler tarzında. Bunu aktaracağım sizlere. Buradaki bahsedeceğim şeyler en temel düzeyde. Genel bir fikriyat oluşturabilmesi için, yani kafanızda bir kara, e, kafa karışıklığına yol açmaması için bu şekilde olacak. Daha sonra sizin sorularınız olursa, özellikle ben e, evet arkadaşlar buraya kadar geldik, sorularınız nedir tarzında diye e, sorduğumda sorularınızı söyleyebilirsiniz. Burada neden böyle bir şey yapacağım? Çünkü biraz e, içerik olarak fazla, her ne kadar yüzeysel geçsek bile hem sizleri sıkmamak adına hem de yayın süresinde e, tamamını ele almak bağlamında böyle bir planlama düşünüyorum. Evet, diyeceklerim bu kadar başlamadan. Sizin buraya kadar bir sorunuz var mı başlangıç adına?
Hocam biraz sizi tanıyalım isterseniz. P A nedir mesela, arkadaşlarımıza ondan bahsedebilirsiniz. Bir de siz nasıl başladınız bu olaylara? Biraz onlardan bahsedersiniz hepimize.
Anladım. Ben başlangıçta üniversitenin ilk yılıydı. Üniversiteyi kazandığım zaman çevremde o zamanlar şey vardı. Teknik analizle, indikatörlerle uğraşan insanlar vardı, tanıdıklarım. E, trade ediyordular. Devamında oradan merak sardım. E, ilk başlangıçta teknik analizle bir, bir buçuk yılım, iki yılım kadar geçti. İndikatörler, teknik analizler, teknik analiz ve e, teknik analiz derken şu bağlamda işte obolar, tobolar, işte destek dirençler, işte diagonal kanallar bu şekilde ilerledi. Daha sonraki süreçte işte e, Özellikle indikatörlerle uğraştım. Ee, daha sonra bunların yetmediğini görüp harmonikle uğraşmaya başladım. Harmonik paternlerle. Bu aşamaları da geçtikten sonra e, bir kitapta gördüğüm işte bu Wyckoff'un e, market şematiği dediğimiz bir kavram vardır. İşte dağıtım ve birikim olarak geçer. İlk defa burada P A ile tanıştım. Daha sonraki süreçte işte e, order bloklar vesaire gibi bir süreç oldu. Yaklaşık olarak bir beş buçuk yıl oldu. Bunun iki, iki buçuk yılı kadarı şeyle, e, teknik analiz, işte harmonik indikatörlerle geçti. Daha sonraki süreçte ise tamamen P A alanında. Son bir buçuk yıldır da işte bu çember içi ticaret dediğimiz e, I C T yapıları olarak da geçer. İşte Quasimodo'lar, S D E'ler, C L O'lar vesaire. E, bu alanda kendimi geliştirmeye çalışıyorum. O alanda daha tam olarak yetkinliğe ulaşmış da değilim şahsım adına. E, benim sürecim böyle oldu. Kısaca.
Allah çok iyi hocam. Çok uzun süreç bunlar. Zaten bu işler daha yeni yani. Neredeyse ilk çıktığı zamanlarda başlamışsınız diyebiliriz.
Ee, şöyle söyleyeyim, misal bizim ülkemiz için yeni. Misal e, en ufaktan şey falan vardır.
Evet.
YouTube'da benim ilk gördüğüm kişilerden bahsedeyim misal. Hani nereden öğrendim, nereden esti bu iş? Ben bir eğitim almadım. Hani bunu her zaman da açıklıkla söylerim. Bir insanın bir eğitim almasına gerek var mı? Bence yok. Bunu net bir şekilde söylüyorum. Ha, benim bu arada şey de var. Kendi e, bir eğitim grubum var, arkadaşlarım var ama ona rağmen söylüyorum. Yani illa bir eğitim almanıza gerek yok. Ancak bu alan şöyle bir şey de değil. Ya işte birazdan ayrınt, e, ayrıntısız bir şekilde bahsedeceğim ama işte bizde şey vardır meşhur imbalance dedikleri bir kavram. Herkesin böyle kafayı takmış bir şekilde uğraştığı order bloklar. Ya bunların birkaçını öğrendikten sonra da olabilecek bir iş değil. Aslında biraz da e, sizlerle burada buluşmamın ana etmenlerinden birisi şuydu. E, bizim yaptığımız iş, çalıştığımız alanı böyle çok basite indirgiyor kimi insanlar. Örnek veriyorum, bu nasıl? İşte e, bir ay, iki ay, üç ay, beş aylık bir süreçte e, elime gelen dokümanlar işte şu anda biraz daha iyi. Hani YouTube'da vesaire bir yerlerde içerik bulmak veya işte e, globalde içerik bulmak daha basit. Bunları alıp okudu, okuduğu zaman, bunlara baktığı zaman evet ben oldum, ben tamamım, hadi artık piyasada işlem alabilirim modunda düşünüyor insanlar. Bu kesinlikle çok yanlış. Ya bu yanlış da nerede görüyor insanlar? Bakiyesinin yüzde otuzunu, kırkını, ellisini erittiği zaman e, biraz zeki bir insansa diyor evet kardeşim benim bu yaptığım şeyde bir hata var. Benim bunu düzeltmem lazım. Dikkat etmem lazım. Farklı bir şeyler dönüyor. Ya kimi insanlar da vardır şey diyor işte ya bu alanda insanlar soyuluyor. Burada bir gelir elde edilemez şöyle böyle tarzında deyip ya piyasayı bırakıp gidiyorlar.
Evet.
Yapacak bir şey yok. Bizim işimiz böyle. Ha, gerçekten zor bir alan mı? Çok zor.
Gerçekten zor. Yani yaptığınız bu iş gerçekten zor. İlerisi içinde, pahalanı içerisinde. E, neden zor? Çünkü arkadaşlar bir, e, çok yoğun bir şekilde çalışmanız lazım. Bana göre en minimum sağlam bir çalışma kapasitesiyle en azından bir yıllık e, çalışma ortaya koymanız lazım. Herhangi bir şekilde bir eğitim olmadan, eğitim almadan, birinin mentörlüğünü almadan bir yıllık bir zaman. Tabii bu bir yıllık zamanda örnek veriyorum. Şu an için bir insanın gideri ne kadardır? İşte üç yüz dolar, beş yüz dolar diyelim aylık. Böyle bir gideriniz olduğu için bir yıl boyunca da sizin böyle bir geliriniz olması lazım pasif bir şekilde. Çünkü günlük sizin sekiz saat, on saat kadar e, grafiklerle haşır neşir olmanız gerektiği için.
Evet.
Bu yüzden yapılabilir mi? Yapılabilir. Özellikle üniversite, e, üniversitedeki arkadaşlar ya da üniversiteyi yeni bitirmiş arkadaşlar bayağı bir ilgileniyor. Ha, doğru mudur? Bana göre doğru. Neden doğru? E, benim için hayatta bir zorluk varsa bu okuduğunuz alan olabilir, meslek olabilir. Burada herhangi bir şekilde bir iş imkanı bulamadınız. Bulamamışsanız türev piyasalar dediğimiz. Yani nedir bu? Örnek veriyorum. Kriptoda işte dönem kötü, F X tarafına geçmek gibi. Buradaki durum da böyle. Sizin çalıştığınız alanda bir sıkıntı varsa veya istediğiniz gibi size bir yaşantı sunamıyorsa mecburen çevrenizde yapabileceğiniz şeylere bakmanız lazım. Bunun için de gerçekten emek verdikten sonra özellikle traderlık e, güzel bir meslek. Zor mudur? Zordur ama güzel bir meslek. Benim serüvenim de böyle oldu yani. Başlangıç olarak sadece Bollinger Bandı'yla trade eden iki kişiden gördüm bu işi.
Evet.
Ha, şunu da söyleyeyim. E, o zamanlar için küçük bir dipnot olsun. E, ben o gördüğüm o yapıyı Bollinger'dan trade eden insanlar bana anlatmadı bile Bollinger Bandı'nın ne olduğunu. Bizim geçtiğimiz yer böyleydi. Şu anda evet bilgi çok fazla ama tek bir sıkıntınız var. Gereksiz bilgi de çok fazla.
Evet, çok bilgi kirliliği var hocam.
Aşırı fazla.
İşte biz de e, buna bir ön ayak olmak istedik buradaki arkadaşlara. Zaten eğitime getirdiğimiz insanlar kendini çok geliştirmiş, kendi alanındaki en başarılı insanlar. Bizim de uzun zamandır takip ettiğimiz bir insansınız zaten. O yüzden o bilgi kirliliğinden biraz arındırmak istedik arkadaşları.
Teşekkür ederim. Benim e, tarzım biraz daha farklıdır. Yani ben yapı ezberlemesine kesinlikle karşıyım. Bugün de bunu tekrarlayacağız. Şu anda özellikle P A alanında Türkiye'de e, trade eden, çalışan insanların yüzde yetmiş yetmiş beşi yapı trade'i yapıyor. Yani ezberlen, ezberledikleri yapıları gördükleri her alanda uygulamaya çalışıyorlar. Bu bana göre çok çok riskli. Benim alanım daha çok e, kurumsalı anlamak ve tanımak üzerine, yani fiyatı okumak üzerine yapı.
E, bugün de başlangıç olarak özellikle P A alanında, e, çünkü bir yerden sonra açık konuşayım, teknik analiz size yetmeyecek. Yani bunu net bir şekilde söyleyebilirim.
Evet.
Çünkü teknik analizde evet iyidir, güzeldir, hoştur. Ancak size net giriş çıkışlar vermez. Evet orada bir destek var, doğru. Veya işte orada bir kama var, doğru. Siz işleme girdiniz. Bir, stopu nereye koyacaksınız? İki, nerede T P alacaksınız? Veya örnek veriyorum, Fibonacci kullanıyorsunuz. İşte Fibonacci'de belirli değerleriniz var. Tamam. Düzeltme dalgası yapıyor fiyat. Çok güzel. sıfır beşten mi gireceksin? sıfır altmış iki mi? yetmiş dokuz mu? yedi yüz beş mi? Stop'unu nereye koyacaksın? Bu gibi durumlar size bir yerden sonra yetmeyecek. Özellikle kendinizi geliştirip aktif işlem almaya başladığınız zaman bir yerde artık kendinizi tekrar ettiğiniz veya ya bu böyle olmamalı, ben daha da ayrıntıya inmeliyim dediğiniz yerde başlangıçta genelde insanların e, yardımına indikatörler koşar. Daha sonra e, genelde işte chart pattern dediğimiz e, harmonikle uğraşmaya başlarlar. Bir sonraki süreç ise genelde P A olur. Ancak e, benim düşünceme göre tabii ki e, saygım var bu alanda çalışan insanlara ama e, price action özellikle e, daha ef- efektif bir bakış açısı kattığını düşünüyorum. Hem trade'lerde hem giriş çıkış alanları olarak hem de bize sunmuş oldukları kolaylık olarak. Bu yüzden de bugün başlangıç olarak sizlere e, P A nedir? Hani bizim uğraştığımız alan nedir? Nasıl çalışır? Biz neye göre trade'leriz? Ne, nasıl bir düşünce yapısındayızdır? Bunları aktarmaya çalışacağım. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Lütfen burayı es geçmeyin. Ee, burada sizlere anlatacağım, bahsedeceğim yapılar genel bir özettir. Yani buradaki bahsettiğim yapıları e, ilerleyen aşamalarda evet ha, bu böyle oluyormuş, şu şekilde gidiyormuş tarzında lütfen düşünmeyin. Çünkü bunun e, çok mümkün değil. Çünkü burada size ben e, iki saatte yaklaşık olarak iki buçuk saatte aktarmaya çalışacağım bunları. Biz şu anda e, kendi grubumda işte bir dört, dört buçuk aylık bir süreç geçti. Şu anda tam olarak bitmedi bile. Onu söyleyebilirim yani.
Hiçbir zaman da bitecek bir şey gibi değil zaten hocam ya. Sürekli yeni şeyler çıkıyor. Sürekli yeni şeyler öğreniyoruz.
Brom ben şöyle söyleyeyim. Ee, ben Breaker'ı bir tane yabancı trader'dan gördüm. Bundan e, üç buçuk yıl önce falan. Sadece tek pattern gördüm. Bir tane breaker. E, şu anda ben, e, benim kullandığım beş farklı breaker tarzı var. E, bunun anlamı ne? Bunun dört tanesini kimden gördün sen? E, kimseden görmedim. Bunların tamamı piyasada e, yapmış olduğumuz çalışmalarda, backtestlerde ortaya çıkan ve bizim şu anda aktif olarak kullandığımız şeyler. Şu an içinde bunu söylüyorum ben arkadaşlarıma da söylüyorum. Bu işte en büyük sizi zarara uğratacak şey egonuz.
Ben oldum dediğiniz gün geçmiş olsun arkadaşlar, kaybettiniz.
Aynen öyle.
Çünkü bu çalıştığınız alanda ben oldum diye bir şey yok. Her gün kendinizi yenilemeniz lazım. Her gün geliştirmeniz lazım. Şu anda bile söylüyorum, evet, win rate oranımız gayet iyi. Belirli bir düzeyde gayet sağlam bir trade tarzımız var. Ancak e, benim belki de şu anda bilmediğim ya da e, bildiğimi düşünerek hata yaptığım birçok şey olabilir piyasada. Çünkü ben bununla çok karşılaştım. Geldiğim yere de bu şekilde geldim. İlk günkü gibi ilk günde öğrendiğim şeylerle hala gitmiyorum. Ve hala arayış içerisindeyim. Bir bölgede fiyat sizi stopluyorsa iki durum var. Bir, ya bilginiz yanlış. İki, ya da yanlış bölgeyi belirlediniz. Bu kadar basit. Yanlış bölgeyi belirlemediyseniz de o zaman eksik bir şeyler var arkadaşlar. Burayı tamamlamanız lazım. O yüzden dediğim gibi bro, kesinlikle e, bu alanda bitmiyor. Sürekli yeni şeyler, yeni ilerlemeler sürekli.
Aynen öyle hocam. Şimdi Osman Yasin'in bir sorusu varmış. Onu da alalım. Ondan sonra artık geçelim yavaştan.
Aynen, on sonra başlayalım direkt.
Osman sor istersen.
Sesli bir şekilde soruyorum.
Sor.
Ee, hocam ben daha borsa hakkında hiçbir bilgim yok ve şu anda eğitime katıldım. Ya bunun için bir öneriniz, bir şey söyleyebilir miydiniz? Yani bu dersle alakalı. Yani hiçbir şeyi anlamayacaksınız mı dersiniz?
Hı hı.
Anlayabileceğim bir kısım var mı?
Şimdi şöyle söyleyeyim Ron. Bir, e, bizlerin özellikle borsa hakkında ilk girişimle beraber üç ana başlığa bölebiliriz. Bir, nedir? Grafiklerin çizim ve kullanım. Bu nedir? En basit olarak TradingView kullanımı olarak ele alabiliriz. İki, işlem alacağın, işte bu BIST olur, F X olur ya da kripto olur. İşlem alacağın borsanın nasıl kullanıldığı. Bu bağlamda bu içerikte bir şey bulamayacaksın. Üçüncü duruma gelecek olursak, üçüncü durum hakkında işte teknik analiz nedir? Başlangıç olarak yani biz ne yapıyoruz? Neden alanlar belirliyoruz? Neden çiziyoruz? Ne şekilde kullanıyoruz? İşte bunun içerisinde genel olarak teknik analizden bahsettikten sonra P A alanında ne gibi çalışmalar yapıyoruz? Bunlar sana tamamen bir öngörü verecek ve başlaman gereken yeri net olarak görebileceksin. Bunu neden söylüyorum? Senin düzeyinde olup da daha önce hiçbir şekilde işlem almamış. Nasıl işlem almış? Örnek veriyorum, işte on dolardan al, hedefimiz yüz dolar. Sadece bu. Yani Binance'ın Android'inde veya web'inde sadece satın alma ve satmayı bilen insanlar vardı. Ve bu insanlar direkt P A alanında çalışmaya başladılar. Yani bu insanların ne TradingView kullanımı vardı, ne teknik analiz hakkında bir fikriyatı vardı, ne de piyasa üzerinde bir e, bilgisi, tecrübesi vardı. Yani şu anda geldiğimiz durumda gayet iyi bir şekilde ilerliyor. Bu yüzden buradaki bahsedilecek, anlatılacak şeyler özelinde e, kendine bir yol planı çizmen senin yararına olacaktır. Yani kafanı karıştıracak ultra şeyler yok. Çünkü dediğim gibi bugün ben e, genel olarak size genel hatlarıyla kullandığımız yapıları e, anlatmaya çalışacağım. Çok fazla içeriye girmeyeceğim. Ha, yayının sonunda özel bir soru olursa o zaman gireceğiz. Orada kafan karışabilir ama onun dışında böyle bir soru gelmezse kafan hiçbir şekilde karışacağını düşünmüyorum bro.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar şöyle ilk bir buçuk iki saatlik dilimde Kadir hocamız zaten bütün genel hatlarıyla hiçbir şey bilmeyenin dahi anlayabileceği şekilde anlatacak. Sonra bir on beş yirmi dakikalık aramız olacak. on beş yirmi dakikanın aradan sonunda detaylı şekilde sorular sorabilirsiniz.
Kesinlikle. Ben size e, söylediğim zaman özellikle e, P A alanında kullandığımız yapıları anlattıktan sonra risk yönetimini en son anlatacağım. Risk yönetimini anlatmadan önce sizlere soracağım. Evet arkadaşlar, spesifik olarak bu alan hakkında bir sorunuz var mı? Benim anlattıklarım dışında da olabilir. Eğer zaten uzunlamasını anlatılabilecek bir soruysa ben şunu söylerim. Ya yayın bitsin, senin sorunu not aldım, bunu cevaplayacağım. Kafanda böyle bir soru işareti kalmasın. Yani yayının akışını sağlam bir şekilde götüreceğimizi düşünüyorum.
Evet, zaten Kadir hocamız bu piyasada benim de çok severek, çok uzun zamandır takip ettiğim bir insan. İnşallah seneye de yüz yüze de görüşeceğiz. Yani son etkinliğimiz olmayacak Kadir Hoca'yla. Hepinizin bilgisi olsun.
Teşekkür ederim bro.
Hocam başlayalım.
Umarım e, faydalı bir içerik yapabiliriz. Şuradan ben e, ekranımı açayım.
Tamam.
Başlayalım. Şu anda ekranım geldi mi?
Şu an geldi.
Tamamdır. Doküman gözüküyor mu?
Evet, gözüküyor.
Tamamdır. Ee, başlangıç olarak arkadaşlar içeriye geçmeden işte bizim bir Laloba mottomuz var. Bu, bu arada bu dokümanı tamamen sizlerle paylaşacağım. Bu dokümana ulaşıp okuyabilirsiniz ayrıntılı bir şekilde.
Evet.
Süre bağlamında e, sıkıntıya girmeyelim diye kısaca özet geçeceğim. Laloba nedir? Ee, arkadaşlar Laloba dediğimiz yaşlı, yaşlı bir kadın. E, amaçlarından birisi böyle çöllerde e, çok insanların olmadığı ücra köşelerde kemikler toplamasıyla biliniyor. Buralarda e, bulmuş olduğu hayvan kemiklerini, işte geyikler, yılanlar, kargalar, kurtlar e, kemiklerini topluyor. Genellikle olarak da kurt kemiklerini topluyor. Burada e, kurt kemiklerini toplayıp veya diğer kemiklerini diğer kemikleri toplamasının ana etmeni şu: her bir kemiğin e, ruhumuzdaki bir parçayı yansıttığını, yani aslında insanlar olarak hayatımızı da böyle sürekli bir yapbozun parçaları gibi, kurdun böyle kemikleri gibi tek tek hayatımızdaki bütün eksiklikleri, bu ruhumuzda olabilir veya yaşantımızda olabilir, eksiklikleri tamamlamak üzerine yaşadığımızı anlatıyor. Benim de e, grubumda bulunan arkadaşlarımın e, her birinin ismi Hueso'dur. Hueso kemik demektir.
Bizim amacımız burada e, bütün kemikleri bir araya getirip ekip dediğimiz, yani bir trade ekibi oluşturabilmek. Biz de bunun için emek veriyoruz. E, Lalola bütün kemikleri toplayıp bir araya getirdikten sonra ateşin başında e, şarkı söylemeye başlar ve o kemiklerin e, rivayete göre canlandığı, yani başlangıçta bir kreatura, bir canavara dönüşmesi, daha sonra ise o grimsi kürkün ortaya çıkmasıyla beraber kurtun e, dünyaya gelmesi, mevcut hale gelmesini anlatır. E, kısaca bunu özet geçtim. Burada e, okuyabilirsiniz. Bu bizim özellikle yola çıkmamızı veya işte motivasyonumuzu sağlayan ana etmenlerden birisidir. Bunu kısaca böyle bahsetmek istedim. Şimdi gelelim işimize. Öncelikli olarak sizlere teknik analiz nedir? Ee, daha sonra işte e, price action, fiyat hareketi nedir? Kurumsal e, tüccarlar nedir? Daha sonra price action'da en genel olarak kullanılan e, yapılar nedir? Bunlardan bahsedeceğim. Son olarak da risk yönetimi ve price action'la ticaret nasıl yapılır? Bunun üzerine gideceğiz.